Şarkılarıyla başlıyor. Evin çocukları da Bir Teselli Ver, Hatasız Kul Olmaz nameleriyle büyüyor.
Seni buldum ya, seni buldum ya. Olsan da hem gerçek hem rüya.
Yenge de mi Orhancı?
Tabii yenge de Orhancı, Orhan Baba hayranı. Çocuklarım da Orhan Baba hayranı. Yani ailece böyle Orhan Babacıyız biz.
Aşk mıdır bu bilemiyorum.
Sen Orhan Gencebay'ı tanıyor musun?
Evet. Ama o beni tanımıyor.
Plaklar, kasetler, CD'ler, fotoğraflar, afişler. Ama burası Orhan Gencebay Müzesi değil. Hayranı Engin Uysal'ın evi. Engin abi, nereden geliyor bu sevda?
1982'de evimizde Orhan Baba'nın Ya Rabbim albümüyle ilk tanışmam oldu. Ya o günden bugüne Orhan Baba hayranlığım fanatik.
İçimde bir ateş var. Sevdikçe yanar kanar.
92 yılında İstanbul'a ilk gelmişim. Mayıs ayında İstanbul'a geldik. Orhan Baba'nın Dokunma albümünü aldım. Bu albümü 12 saat dinledim. Bu kaset bozuldu.
Kaseti bozana kadar albümü dinleyelim.
Anlaşmak bir bakış.
Şimdi sizi Engin Uysal'la tanıştıracağım. Engin Uysal tam bir Orhan Gencebay hayranı. Hatta öyle ki her albümü, her kaseti Engin Uysal'ın evinde mevcut. Ama sadece bu hayranlık kendisine ait değil, aynı zamanda ailesi de Orhan Gencebay hayranı.
Tanımam arkadaş, sen de bizdensin.
Sağlam bir Orhan Gencebay hayranıyız fazlasıyla. Ben ona sürpriz yaparım. Doğum gününde işte yeni çıktığı CD'si, plağı varsa hemen sürpriz yaparım, alırım.
9'da Orhan Baba'yı açarım. Yani 200 saat Orhan Baba dinlerim.
Ciddi misin sen Orhan?
Ciddiyim, evet ciddiyim.
Biz uyuyoruz, bir bakıyoruz hemen plak koyulur ya da işte CD'si açılır.
Biz sana bir sürpriz yaptık. Aşağıda son model bir jip bekliyor seni. Karşılığında bunları bize vereceksin.
Veremem. İnan ki veremem.
Abi yapma gözünü.
Vallahi veremem.
Röportaj sırasında sürpriz bir görüşme de ayarladık. Engin Uysal, Orhan babasıyla görüntülü konuştu. Orhan Bey merhaba, Show Haber'den Murat ben. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Bakın şu an bulunduğumuz yer böyle bir yer.
Harika.
Bütün plaklar, kasetler, kitaplar, dergiler, 45'likler hepsi mevcut.
Vay, çok mutlu oldum, son derece mutlu oldum. Demek tam bir gönül dostuyuz biz.
Baba ellerinden çok öpüyorum. İnşallah sizi yakın bir zamanda yine görmek istiyorum.
İnşallah yakında görüşürüz. Çok mutlu oldum. Berhudar ol Engin.
Anlatılmaz bir duygu. Babayla canlı görüştük. Sizlere çok teşekkür ediyorum.
Kaderim böylesine yazıklar olsun.
Gazze.